LİDA zayıflama hapı kilo vermek konusunda uzman kişiler tarafından üretilmiş, profesyonel formüle sahip harika bir üründür. Size bu konuda kesin sonuçlar verebilecek bir ürün arıyorsanız LİDA zayıflama hapı size bu konuda kesin sonuç yaratacaktır. LİDA zayıflama hapı kullanırken, aynı zamanda ekstra olarak diyet listeleri ya da yorucu sporlar gibi başka ögeleri tercih etmenize gerek kalmayacaktır. LİDA zayıflama hapı bünyeye bağlı olarak bir ay içinde 4 ile 12 kilo verdirmeyi sağlar ve bunu yaparken aynı zamanda sağlığınızı koruyacaktır. Böylece LİDA zayıflama hapı ile kilo verirken aynı zamanda da sağlıklı kalabileceksiniz. LİDA zayıflama hapı kaslarınızı geliştirir. Metabolizma ve boşaltım sistemleri de kaslara bağlı olarak çalıştığı için kilo verme işleminiz gittikçe hızlanacaktır. LİDA zayıflama hapı 2-3 kutu kullanım dahilinde kalıcılık sağlar ve vücudunuzun metabolizma sistemini normal bir insana oranla eşit tutar. Yani LİDA zayıflama hapıyla verdiğiniz kiloları bir daha tekrar geri almak mümkün olmayacaktır. Sizlerin kilo verirken bitkin düşmenizi engeller. İçerdiği B ve C vitaminleri sayesinde kilo verirken kaybettiğiniz besin maddelerini vücudunuza geri kazandırır. Bu özellik sayesinde kilo verirken hep dinç kalırsınız. Oğuz Bitkisel Ürünler Mustafa Oğuz.